Selin Uzun tekrar Hilal. Ayşe savunmasında. Hilal Bayraktar, Selin çıktı perdelerden aldı tepede. üç sayılık atış isabetli. Yağmur içeriği zorladı. İçeri dolaştı, dışarı çıktı. Geçiş oyununda üç sayılık isabet. Son olarak Beyza'da kaldı. ikiye bir pozisyon. Beyza Muriç. Beyza'nın pası. Bitiren isim Selin.
Bir şut fake'i Yağmur çıkardı Hilal Bayraktar. Hilal içeriye çok iyi indirdi. Bitiren isim Samsun. Basketbol hızlı geldi şimdi. Bodrum Karya turnike kullandı. Hiçbir şey değmedi top. Selin Uzun'a uzun top. Selin Uzun sağ turnike. İdil savunmasında Yağmur kaybetmedi topu. Şimdi pası Selin Uzun. Selin çok iyi gitti çembere, isabeti. Çaya çizgide isabetli değil. Rebound alan isim Selin oldu. Selin adımladı Selin. Faul. Fatma, Beyza, Selin. Selin adımladı. Selin'in pası Milena Marjanovic. Selin sen. Kaptan şimdi pası Selin. Selin şut kullanmadı. Yağmur'u buldu. Yağmur şut fake. yedi saniye kaldı. Selin Uzun. Selin dışarıya çıkardı Fatma, kontrol etti. Ayağı üç sayılık atış.